Bu açılım komisyonuna CHP katılıyor. Artık durum ortada, nitelikli çoğunluk istekleri yerine geldiği için diye ifade ediliyor. Peki bu nitelikli çoğunluk dediğimiz şey gerçekten günün sonunda bir getirisi olacak mı? Yoksa yine evet, hayır, el kaldır, ildir derken sizin hayırlarınız hükümetin, Cumhur İttifakı'nın bu açılımı başlatanların evetlerini meşrulaştıracak bir yere mi dönüşecek? Bu komisyon başından beri bir komisyon işinden bahsediliyor. Bakın daha yeni nitelikli çoğunlukla canım gelin denilmiş CHP'ye. CHP'yi de illaki istiyorlar ve CHP'yi sadece bu açılım içerisinde isteyen sadece ittifak, Cumhur İttifakı değil ki. Terör örgütü tarafına bakıyorsunuz, sürekli verilen mesajlarda ana muhalefetin olması gerekiyor. Onların şüphesiz bu sürecin içerisinde varlıkları önemli gibi açıklamalar alıyoruz biz. Abdullah Öcalan'la görüşmesi gerekiyor hatta Özgür Özel'in diye Cengiz Çandar'ın da sözleri var. DEM Parti de ayrıca çok istiyor. CHP'yi niye bu kadar çok istiyorlar? Ortada bir risk var ve bu riski paylaşmak için mi istiyorlar acaba? Ve CHP bunu evet fark ediyor mudur acaba diye de soruyor tabanı bir yandan da. Ya da milli konuda, milli anlamda hassasiyet taşıyan, daha yoğun belki hassasiyet taşıyan insanlarımız da vardır. Onların da soru işaretleri bunlar aynı zamanda. Şimdi yani faydasını, maliyetini CHP ne kadar gerçekten tarttı bilinmez. Bir kez daha soralım. CHP diyor ki biz istiyorduk zaten bir komisyonun kurulmasını. Bu işin mecliste tartışılmasını biz istiyorduk. Çok güzel ama CHP'nin dediği komisyon bu komisyon mu? Yani menemen bile yapmayız dediği isimlerle anayasayı konuşmayacağım diyor. Peki ama başka meseleler konuşulacak yani. İş anayasaya da belki gidecek. Çünkü bu işte bazı kanunlarda değişiklik, bazı tutukluların çıkarılması vesaire bununla ilgili düzenlemeler. DEM Parti'nin istediği şeyler de anayasada değişiklik aynı zamanda. Madde 66 vatandaşlık tanımı. Bunlarla ilgili peki CHP ne düşünüyor? Mesela madde 66'nın değiştirilmesi ihtimaline nasıl bakıyor? Türklük tanımına nasıl bakıyor CHP? O zaman bu konularla ilgili de belki daha net konuşmak gerekiyor. Çünkü Sayın Özgür Özel diyor ki Cumhuriyet'in kolonlarına çivi bile çaktırmayız diyor. Çok kıymetli bir cümle. Çok kıymetli bir cümle. CHP'nin zaten yapması gereken bu. Peki dönelim son günlere. Cumhuriyet'in temelinde, felsefesinde, kuruluşunda ne var? Bir üniter yapı var. Türk, Kürt, Arap. Cumhurbaşkanı yardımcısı Kürt olsun biri, biri Alevi olsun. Yani bu mesela Cumhuriyet'in kolonuna çakılan bir çivi değil midir? Bu çivi zaten çakıldı. Şimdi bu çiviyi çakanlarla nasıl bir arada olunacak ve ortak bir şey, ortak akılda ne çıkacak memleketin iyiliğine? Gerçekten burası önemli bir soru işareti. Risk paylaşımı mı yapılmaya çalışılıyor Cumhur İttifakı ve artı DEM tarafından? Bunu da soralım.